Beklenen ürün, daha önce de sattığımız bir ürünümüz. 360 panorama slim UFO şeklinde çok amaçlı, genelde asansörlerde kullanılan kameramız. Şöyle fiziksel olarak göstereyim. Amacına uygun slim, yer kaplamıyor. Asansörlerde sarkmıyor. Slim bir şekilde duruyor. DC 12 voltla çalışıyor. Aynı zamanda kablo olarak da modemle eşleşiyor ve en büyük fonksiyonu hotspot, yani modemsiz ve internetsiz olarak kuruluyor mekanda. Lazım olduğunda kendine uzaktan kendi Wi-Fi ağına dahil olup 5-10 metre içerisinde geçmiş kayıtları izleyebildiğiniz, başta da söylediğim gibi asansör tipi bir kamera. Kutusu da bu şekilde. Lisanslı, orijinal. Güzel bir kameramız. Kurulumunu gerçekleştirelim. DC 12 voltla çalışıyor. Enerjiyi veriyoruz. Yaklaşık olarak bir dakika gibi bir zaman içerisinde kamera kendini toplayıp açılacak ve sesli ikaz vereceğiz. Biz de bu arada burada görmüş olduğunuz barkodu okutarak veyahut da manuel elle V380 yazarak kameranın çalıştığı application uygulamayı telefonumuza indirebiliriz. V380 uygulamasını telefonumuza indireceğiz ve kurulumu yapacağız.